Mercek altından herkese merhabalar sevgili seyirciler. Fenerbahçe Beko basketbol takımımızın yeni transferlerini yaz dönemi boyunca sevgili Okan Baytın'la birlikte değerlendirmeyi sürdürüyoruz. Ve bu programımızda da Fenerbahçe Beko'nun bir başka yeni transferi Armando Bacot'ı konuşacağız. Okan hoş geldin.
Hoş bulduk Serhan.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Yaz nasıl geçiyor?
Sıcak geçiyor ama evet bir, biraz serin.
Artık bitti tabii. Takvimsel olarak bitti ama sıcaklığı halen daha devam ediyor tabii.
Bitsin, bir an önce maçlar başlasın da keyfimiz yerine gelsin.
<laughs> Evet, Armando Bacot'ı konuşacağız. Sevgili Okan Baytın'la birlikte Fenerbahçe Beko basketbol takımımızın Birleşik Devletler'den transferi Armando Bacot kariyerine North Carolina'da başlamıştı ki kolej kariyerinin bir hayli parlak, parlak olduğunu zaten biliyoruz. Okan N C A A'de North Carolina formasıyla yüz altmış dokuz maça çıktı ki bu alanda N C A A tarihinde dahi en çok maça çıkan oyunculardan biri Armando Bacot.
Tabii beş sene oynamış. Onun da.
Evet, beş sene oynamış ve zaten en çok oynayan oyuncu yüz yetmiş dokuz maç Jordan Bohannon Iowa forması giymiş. Yani ondan on maç az forma giymiş N C A A'de ve iki bin sayı bin rebound barajını da aşan oyunculardan biri. sekizinci sırada bulunuyor bu alanda da N C A A'de. iki bin üç yüz kırk sekiz sayı, bin yedi yüz on beşte rebound almış ki rebound istatistiği anlamında da N C A A tarihinde dokuzuncu sırada bulunuyor Armando Bacot. Tabii North Carolina kariyerini zaten konuşacağız. Geride bıraktığımız sezonda da Memphis'in Gelişim Ligi takımı Memphis Hustle'da forma giydi. Orada da elli maça çıktığını görüyoruz Memphis Hustle formasıyla. on altı nokta sekiz sayı, dokuz nokta beş rebound, iki nokta iki asist ve bire yakın sıfır nokta sekiz blok ortalamaları var Armando Bacot'ın. Hatta geçen sene yine bir maçı var ki Warriors'ın, Golden State Warriors'ın Gelişim Ligi takımı Santa Cruz Warriors'a karşı otuz dört sayı yirmi beş reboundla hakikaten yani çok kolay olmayacak bir istatistiği elde etmiş bir oyuncu. Neler söylersin dilersen yavaş yavaş değerlendirmeye başlayalım.
Şimdi şuradan çıktı herhalde bu transfer. İlk önce bir Bango'nun sakatlığı söz konusuydu. Herhalde onun üzerine bu transfer yapıldı diye konuşuyoruz. Çünkü aslında biraz oradan almak lazım konuyu. Geçen sene Jilson Bango transfer edilirken biz burada işte o zaman Volkan vardı. Hep şey konuştuk. Bu sene için aslında alınmıştı. Bir e, proje oyuncusuydu.
Evet.
E, onun üzerine e, işte bir yaz dönemi Afrika Kupası oynayacak ama bir yaz dönemi geçirip önümüzdeki sene rotasyonun önemli oyuncularından biri olması bekleniyordu. Ama e, çıkan haberler anladığımız kadarıyla bir çapraz bağ problemi yaşamış ve Belki sezonun tamamında olmayabilir.
Yani ya da e, en azından daha önceki çapraz yan e, sakatlıklarıyla alakalı gördüğümüz e, yani en iyi ihtimalle Mart ayının sonu ya da belki Mart ayının başı desek. Gerçi onun form tutması e, yine e, evet yani sezon onun açısından e, en azından sezon sonuna doğru belki bir form grafiği yakalar ama pek de kolay değil.
İşte sezon yine gidecek gibi.
Bir de şöyle bir durum söz konusu. Fenerbahçe Beko'nun sağlık ekibinin de oyuncuların sahaya dönüşüyle alakalı adım adım ilerlediğini ve bir an önce oyuncuyu işte sakatlıktan sakatlığı atlattıktan sonra işte birkaç antrenmanla birlikte hemen sahaya sürmediğini de biliyoruz.
Biliyoruz.
Oradaki o takvim çok iyi işliyor. Oyuncunun tam anlamıyla yani yüzde yüz fiziksel açıdan herhangi bir problem yaşamadan sahaya dönmesine yönelik bir planlama içerisinde Fenerbahçe Beko'nun sağlık ekibi ki uzun yıllardır aslında bu uygulanıyor diyebiliriz.
Evet, şimdi Bango'nun olmadığı yerde Bango'nun yerine transfer edilmiş gibi düşünelim. Yani şöyle demeyelim, yani bunu bildiğim için söylemiyorum ama tahmin ediyorum. Fenerbahçe'nin transfer e, politikasının içinde, planlamasının içerisinde olan bir transfer değildi. Anlık e, durumsal sebeplerden dolayı transfer edildi. Ve şimdi baktığımız zaman da mesela ben Bango varken de şöyle düşünüyordum. Acaba takıma bir dört buçuk numara bir uzun daha gelir mi diye. Ama e, Bacot aslında daha çok beş numara. Şimdi e, arkadaşlar jenerikte de pozisyonlarını veriyorlar. Ben de birkaç maçını izledim. Öncesinde tanımıyordum açıkçası. Onu net bir şekilde söyleyeyim ama transfer haberinden sonra e, full maç izledim birkaç maçında.
Zaten doğru olan da o sevgili Okan. Ben futbolla da basketbolla da alakalı hep aynı yorumda bulunuyorum. Her oyuncuyu bilmeniz mümkün değil. Yani bir oyuncunun adı çıkıyor. Doğrudan sosyal medyada bakıyorum yorumlara. Futbol için de aynı, basketbol için de aynı. İşte şöyle iyi, şu yönleri çok iyi, şu yönleri çok zayıf. Yani kaç defa seyrettiğinizde, yani tamam izliyorsanız da saygı duyarım ama ya bence öyle bir zaman söz konusu değil hayatımızın içinde.
Evet, ya genelde insanlar highlightlarına falan bakıp öyle bir yorum yapmaya çalışıyorlar ama tabii o gerçekçi olmuyor.
Evet.
Yani ben mesela yorum yapabilmek için mutlaka e, iyi ve kötü performans verdiği en az iki maçını seyretmek istiyorum ki bir fikrim olsun diye. Çünkü sahanın içinde neler yaptığı o highlight'tan bence çok daha önemli.
Evet.
Ama gördüğüm kadarıyla aslında direkt beş numara oyuncusu. Yani iki sıfır sekiz boyunda, e, kulaç açıklığı da iki on beş civarında. E, şimdi asıl soru şu, belki oradan başlayarak oyuncuyu değerlendirmeye devam edelim. beş sene kolejde oynuyor. Aslında senin de söylediğin gibi kolejdeki ortalamaları North Carolina gibi aslında iyi bir üniversitesi için hiç de fena değil.
Evet yani kesinlikle, çünkü North Carolina deyince işte Vince Carter'lar, Michael Jordan zaten North Carolina'dan çıkma. Onun dışında yine önemli George Karl antrenör, yine North Carolina'yı çalıştırmış isimlerden biri. Yine Larry Brown da Koçluk kariyerinde North Carolina'yı çalıştırmış. Hep önemli oyuncular zaten çıkmıştır North Carolina tarihinde ki halen daha herkes Michael Jordan'ın hayatını izlerken North Carolina'nın maçlarını zaten orada görüyor.
Evet.
Önemli isimler çıkmıştır hep. Walter Davis'i yine oraya katabiliriz. Yani birçok önemli oyuncunun yetiştiği ve N C A A'de değerli bir takımdan geliyor.
Tabii. Yani ki orada da dediğin gibi beş sene boyunca e, neredeyse bütün maçlara ilk beş başlamış, takımın birinci pivotu olmuş ve bunun e, karşılığında performans olarak vermiş bir oyuncu.
Evet.
Ama şimdi bütün bunlara bakıyorsun, bir oyuncu var ortalıkta ve işte böyle istatistikleri de var ama N B A draftında hiç kimse tarafından tercih edilmemiş. E, ve arkasından işte biraz önce senin de dediğin gibi gelişim liginde bir seneyi geçirmiş. Niye tercih edilmemiş? Niye N B A draftında o altmış seçenekten biri haline gelmemiş? İnsanların kafasında bir soru işareti olabilir. Ben de oyuncuyu izledikten sonra şu yorumu yapıyorum. N B A'de genelde e, bu tarz pivot oyuncularda ya daha kalıplı olması beklenir. iki sıfır sekiz boy aslında old school denilen eski usul pivotlar için çok da e, yeterli bir boy değil. Daha atlet olması beklenir. Tamam mı? Yani çok daha atletizmin yüksek olması beklenir. Ya da daha hızlı olması beklenir. Şimdi Bacot benim gördüğüm, anladığım kadarıyla aslında Avrupa için biçilmiş bir kaftan olmakla beraber N B A'in taleplerini karşılayabilecek yetenek ve fiziksel e, zenginliklere sahip değil. İşte o kadar yüksek bir atletizmi yok, patlayıcı özelliği yok. E, işte çok hızlı bir oyuncu değil veya çok bir şeyi çok acayip yapmıyor. Yani ki işte yani çok daha kısa boylu pivotlar görürüz ama mutlaka olağanüstü yaptıkları bir şeyler vardır. Bacot aslında ortalama şeyleri çok yapan, her şeyden biraz biraz yapabilen, mesela çok birazdan gireriz detaylara. Pas da verebiliyor. Yani sahanın farklı noktalarını görüp pas da verebiliyor.
Evet.
İkili oyun da oynayabiliyor. Ee, sırtı dönük oyunlarla potaya da yaklaşabiliyor. Ama hiçbir şeyi mükemmel yapmıyor. N B A biraz da buna bakıyor. Bir şeyi çok iyi yapsın. Sonra bakarız diğerlerine yapıyor mu yapamıyor mu diye ama e, Bacot'ın yaptığı işlerin arasında bir tanesi bu, mükemmel diyebileceğim bir şey yok. Ha, çok iyi bir reboundçu. Ama o rebound özellikleri, N C A A için geçerli olan o rebound özellikleri N B A için yeterli değil.
Ama şu saydığın özelliklerinin tamamı Avrupa basketbolu için hakikaten müthiş özellikler.
Evet, şimdi biraz daha detaya da gireriz birazdan. Dediğim gibi e, yani başka unsurlar da var değerlendirmemiz gereken. Ama baktığında profil olarak iki sıfır sekiz boyunda, mesela Ekpe Udoh'u hatırlayalım. Ekpe Udoh da iki sıfır sekiz boyundaydı.
Doğru.
Biraz daha kulaç açıklığı daha fazlaydı. Biraz daha geniş bir oyuncuydu ama iki sıfır sekiz boy aslında e, Euroleague basketbolunda, belki de hatta Eurocup basketbolunda pivot için aslında yeterli. Atletizmi yeterli. Fiziksel gücü yeterli. Ama bunlar gerçekten N B A'de tercih edilmeme nedeni olarak kenarda duruyor.
Ki zaten Udoh da bizden gittikten sonra N B A kariyeri pek de kari-, e, pek de parlak geçmedi.
Evet, yani ki o başka sebeplerde altıncı sırada seçilmişti ama sakatlıklar ve benzeri sebeplerden dolayı oynayamamıştı ve bize geldiğinde çok değerli bir oyuncu olarak, işte finallerin M V P'si olarak N B A'ye geri gitmişti.
Evet.
E, ama yine de olmamıştı.
Evet.
Şimdi Bacot için de bazı senaryolar çizilebilir. E, ama burada bizim Bacot'ı nasıl değerlendirecek Fenerbahçe rotasyonu? İşte burada beş numara rotasyonu, dört numara rotasyonu nasıl olacak ve Bacot orada nerede yer alacak? Bunlar da aslında Bacot'ın performansını belirleyecek konular. Ama istiyorsan yavaş yavaş detaylara girelim. Hangi şeyde iyidir, hangi parçayı daha iyi yapar Fenerbahçe'ye, Fenerbahçe'ye nasıl fayda sağlar?
Evet. Yavaş yavaş geçelim artık.
Buraya biraz istersen bakalım.
Evet evet yavaş yavaş geçelim. Tabii şimdi uzun rotasyonunda Khem Birch ve Nikola Melli e, ön plana çıkıyor. Onun dışında işte Jantunen, e, Türk oyuncu rotasyonunda Mete Can'ı söyleyebiliriz ve Bacot oraya eklendi.
Evet. Belki bir oyuncu daha gelebilir, bilmiyorum.
Evet. Ya biz de bilmiyoruz tabii onu.
Evet ama şimdi geçen seneki Metecan'ı düşündüğümüzde o Metecan'ın da rotasyona giriyor olması beni şaşırtmaz aslında. Özellikle Beşiktaş serisi finallerini izlediğimizde.
Evet yani e, Türkiye Süper Ligi playoff'larının başından itibaren aslında çok iyi bir Mete Can izledik.
Ee, şimdi tabii şu da var. Mesela e, önceki transferlerden Brandon Boston Junior'ın da e, üç numara mı oynayacağı, hatta bazen arada kısa beşlerde dört numarada mı oynayacağı, yani bütün bir resmi aslında belki de hazırlık maçlarından sonra biraz daha net konuşabileceğiz. Ama e, Armando, Armando Bacot'ın şu takımda neler yapabileceğini ben az çok hayal edebiliyorum. Şimdi Fenerbahçe'de geçen seneki Şaras basketbolunu izlediğimizde mutlaka işler tıkandığında birebir çözüm yapabil- yaratabilecek oyuncu yeteneklerini barındırmak istiyor. Hatta bu seneki transfere de baktığımızda, mesela Brandon Boston Junior transferine de baktığımızda bunu görüyoruz. Aslında Bacot da sırtı dönük oyunu oynayabilen, belki şey gibi değil. Yani şimdi gözümüz önünde sırtı dönük oyun dediğimiz zaman akla gelen isimler var. Mesela bizde Fenerbahçe'den Nigel Hayes Davis var. Şu an Avrupa Şampiyonası'nda izlediğimiz Alperen var. Bunların ayak oyunları, footwork dedikleri ayak oyunları aslında çok üst düzey. Bacot'ta böyle bir ayak oyunu yok. Ama sırtı dönük yaklaşıp sağ eliyle, sol eliyle, iki eliyle de bitirebilen, hook shot, hook shot'larla, çengel atışlarla da bitir, bitirebilen ve pota, evet, smaçlarla da bitirebilen bir oyuncu.
Hatta yakınsa da smaç vuruyor zaten.
Yani çok fazla orada topla oynayan değil, potaya yaklaşıp topu potaya atmak isteyen bir oyuncu. Aslında burada sana bir çözüm yaratıyor. Diğer taraftan o ikili oyunlarda kısa devrilmeyi de uzun devrilmeyi de yapabilen ve olay sıkıştığı zaman da sahayı görebilen, biraz önce söylediğim gibi. Mesela Fenerbahçe basketbolunda bu çok önemli.
İçeri e, hücum ve dışarı topun çıkması sonrasında kullanılan üçlükler Fenerbahçe'nin geçen seneki üçlük başarılı üçlüklerin büyük bir çoğunluğunu teşkil ediyordu.
Doğru.
Haliyle Bacot'ta da mesela bu seneki takımı düşündüğümüzde sırtı dönük oyun oynayabilecek oyuncu olarak baktığımızda Nigel'ın yerine belki Bacot'ı düşünebilirsin. Yani o tamam dört numaraydı, bu beş numaraydı ama o sırtı dönük oyunlardan sonra topun tekrar dışarı çıkabilecek opsiyonları sana Bacot yaratabilir. O sahayı görüyor olması avantajı nedeniyle de. Ama mesela şunu da söylemem lazım. Atletizm seviyesi dedik ya. Yani şimdi Amerika'dan gelen siyahi bir iki sıfır sekiz oyuncudan bahsediyoruz ve daha atlet bir oyuncu bekleyebilirsin. Ben mesela o e, ikili oyunlar sonrasında e, alley-oop tamamlayıcı bir oyuncu olarak görmüyorum Bacot. Öyle çemberin üzerinde çok fazla oynayan bir oyuncu değil. Aslında blok e, ortalamaları gayet tatmin edici, rebound ortalamaları gayet tatmin edici.
Evet.
Ama o patlayıcı özellik dediğimiz şey var ya, Bacot'ta o çok fazla ben göremedim açıkçası. Bir de tabii şut konusu var. Şimdi Fenerbahçe uzunlarını düşündüğümüzde geçen sene Birch haricinde hem Sertaç'ın hem Melih'in alanı açması, kısaların penetre alanlarını, koridorlarına e, imkan tanıması önemli bir şeydi.
Evet.
E, Bacot şut atıyor mu atmıyor mu mesela? Atıyorsa nasıl atıyor diye. Ya üniversite kariyerine baktım, yirmi beş tane sadece üçlük denemiş. Ya beş sene boyunca sadece yirmi beş tane üçlük denemiş. Ama geçen seneki işte G Lig'e bakıyorsun, Gelişim Ligi'ne. Orada sanki biraz bunu denemeye başlamış. Atmaya çalışmış. Ha, harika bir şut mekaniği yok. Ama ben şunu tahmin ediyorum. Fenerbahçe Beko basketbolunda bunu daha fazla kullanma imkanları olabilir. Ha bu bir şutör, bir şut tehdidi anlamına gelmiyor ama eğer oyuncu kafasında böyle bir gelişim planı koyduysa kendisiyle ilgili, Şaras da bunu ondan isteyecektir. Ee, o tabii e, Avrupa'da basketbol biraz daha mücadele gücü yüksek ve şut imkanları biraz daha dar oynanıyor. Yani sen rahat rahat e, o şutu atamazsın ama e, bunu bir tehdit olarak kullanmakla ceza şutörü olmak arasında da fark var. Yani çok boş bırakırsan Bacot'ı, Bacot da biraz bir alışma sürecinden sonra o şutları sokuyor olabilir. Ama dönüp dolaşıp şimdi şuraya gelelim.
Ama yani tepeye çıktığında da tabii pas opsiyonu da olduğu için bu da bir avantaj Bacot için.
Bu da yaratır. İşte zaten konunun başında şey dedik ki Avrupa basketbolu için daha ideal bir pivot tipi Bacot.
Evet.
Yani N B A için çok olmamakla beraber. Ama şimdi tabii şimdi Brandon Boston Junior geldi takıma. Ee, Armando Bacot da geldi. İki tane e, Avrupa deneyimi.
Avrupa'da ilk kez forma giyecek.
Bir tanesi bu Armando Bacot'ın bir de profesyonel deneyimi de yok. Yani o N B A yapmıştı mesela Brandon Boston Junior Şimdi koçun üzerine titremesi gereken, onu hem takıma hem ülkeye hem Avrupa basketboluna e, uyum, uyumunu kolaylaştırması gereken iki oyuncu var koçun. Şimdi ben ilk Brandon Boston Junior'ı duyduğum zaman şey diye düşünmüştüm. Çok yetenekli ve koç onun üzerine uğraşacak bayağı. E şimdi bir, bir oyuncu daha geldi. Bununla da uğraşacak. Mesela benim kafamdaki soru işaretlerinden biri bu. Koç yeteri kadar bu oyuncuların adaptasyonuyla ve Avrupa basketbolunu öğrenmesiyle ilgili yeteri kadar zaman bulabilecek mi? Şimdi geçen senekinden daha hazır bir takımız. Sonuçta geçen sene şampiyon olmuş bir takımız.
Evet.
Bazı önemli oyuncular ayrıldı takımdan ama e, yine de bir temel var takımın üzerinde. Bir düzen var. O düzenin içerisine girecek bu oyuncular. Ve eğer koç gerçekten, ki Avrupa basketbolundaki senden önce Derin'le yapmıştık Brandon Boston Junior e, Mercek Altı programını. Şunu konuşmuştuk. Avrupa'da bir oyuncuyu geliştirecek en iyi koç Şaras.
Doğru.
Bireysel anlamda bir oyuncu gelişmek istiyorsa koşarak Şaras'a gelmesi lazım. Yani Obradovic'le beraber tabii bunu söylememiz lazım. E, haliyle eğer Bacot da burada bir gelişim isteyecekse, gelişime açıksa, öğrenmeye açıksa ki bence Brandon Boston Junior'ın da e, Armando Bacot'ın Bacot'ın da ortak özellikleri bunlar. Koç bunlara çok fazla bir alan verecektir diye düşünüyorum.
Evet, yani ben de aynı fikirdeyim kesinlikle ve en azından e, tabii ki de ilk e, resmi maçımız yirmi dördünde e, oynanacak. Yaklaşık yirmi günlük de bir süre var. yirmi dördünde Cumhurbaşkanlığı Kupası e, maçını oynayacak Fenerbahçe Beko basketbol takımımız. Bu süreçte de hem oyuncuların Avrupa basketboluna, takımımızın setlerine, hücum savunma setlerine alışması hem de kendileri gelişimi e, açısından bence e, baş antrenörümüz e, Šarūnas Jasikevičius'la yeteri kadar aslında bir zaman da geçireceklerini söylememiz gerekiyor.
Evet, o antrenman dönemi çok önemli olacak. Ne zaman takıma dahil olacak Bacot bilmiyorum. Belki de gelmiştir bile, o taraftan haberim yok ama şunu net söyleyebilirim. Tabii insanların kafasında şu da var. Biz geçen senenin şampiyon takımıyız. Geçen senenin şampiyon takımına e, transferlerin böyle daha sükseli olması gibi bir beklenti var. Ben mesela bunu oğlumla çok konuşuyorum. Ama koçun kafasındaki oyuncu profiliyle Fenerbahçe taraftarı istediği oyuncu profili eşit olmayabilir. Biz geçen sene başını hatırlayalım. Devon Hall geldiğinde herkes bu oyuncuyu biz niye aldık? İşte Melli otuz üç otuz dört yaşında. İşte öbürü öyle, şusu böyle derken,
Mart ayı gelmişti, halen daha işte sosyal medyaya bakıyorduk, bu takıma uzun transferi lazım e, yorumları.
evet, yani bir numaran ve beş numaran olmadan olmaz derken takımın gerçek anlamda bir numara beş numarası olmadan takım şampiyon oldu.
Evet.
Yani o açıdan bazı konularda koça güvenmek gerekiyor. Yani
Bu arada aynı şekilde yani Fenerbahçe Beko'nun bu e, düzenle şampiyon olmasını e, gören ve, ve yeni sezonda uygulamaya çalışan sanki birkaç tane daha takım var gibi.
tabii bazı konularda örnek olacak.
Euroleague'de bazı konularda.
Yani bazı yollar açacak yani. Yani bu Avrupa basketbolunun değiştiğini, işte geçen sene biz Aralık ayında konuşmuştuk bunu. Ee, Koç Şaras sezonun başında Obradovic'le oturup ya bu basketbol değişiyor, bizim daha fazla Amerikalı oyunculara ve daha fazla bireysel yeteneğe ve daha basit oyunlara ihtiyacımız var diye bir sohbet etmişler.
Doğru.
Hatta ben işte o Partizan maçı öncesinde ya şey demiştim, Partizan'la Fenerbahçe ne kadar çok aslında birbirine benziyor. Bu iki takım, Obradoviç ve Şaras takımı acaba yani benzer mantaliteyle mi kuruldu? Hakikaten de aslında oturup konuşmuşlar.
Evet.
Yani bu bir yol açtı artık ve insanların buna yönelik bir atak yapması ve başarıyı kopyalaması çok e, sıradan bir şey. Herkes bunu yapıyor yani. O açıdan da koça da birazcık da şey de vermek lazım. Yani belki koça geçen senenin başında yeteri kadar kredi verilmemiş olabilir ama artık şampiyonluk apoletini takmış bir koç olarak koçun hamlelerini tabii back office'le beraber, işte transfer komitesiyle beraber yaptığı hamlelerin arkasında da biraz zaman tanımak lazım diye düşünüyorum.
Doğru.
Bence işte dediğim gibi dönüp dolaşıp şurada geliyor. Bacot her şeyden birer parça yapabilen, hiçbir şeyi mükemmel yapmayan ama takım içerisindeki senin eksik parçalarını kapatacak bir oyuncu profili gibi duruyor. Ama soru işareti de şu, Avrupa'ya, kıtaya yeni gelmiş bir oyuncunun adaptasyonu hem ülke, hem yemek, hem dil, hem basketbol anlamında bir zaman isteyen bir şey. O zaman konusunda biraz sabırlı olmak gerekecek.
Evet, yani sabırlı olmamız kesinlikle gerekecek ki yani bizler dahi bir hafta tatile gittiğimizde dahi, hiç bir daha önce görmediğimiz bir yere gittiğimizde dahi bazen oraya alışana kadar tatil bitiyor. Şimdi oyuncu <laughs> tamamen İstanbul'da yaşayacak ki İstanbul'un <laughs> trafiğine de e, alışması e, gerekecek özellikle. Sadece trafik aklıma geldi. Gerçi muhtemelen Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'na yakın bir, bir noktada e, oturacaktır diye tahmin ediyorum.
Yürüyerek gidip gelebilir, evet.
Ama e, bence o da kendi gelişimi için Šarūnas Jasikevičius'un yani Avrupa'ya gitmeye karar verdiğinde, ben Birleşik Amerikalı bir oyuncu olsam Avrupa'ya geldiğimde e, kendimi daha iyi nasıl geliştirebilirim? Oradaki antrenörler üzerinden ya da işte takımların e, planlamaları üzerinden konuşacak olursan ben de Šarūnas Jasikevičius'la kesinlikle çalışmak isterim ve ekibiyle çalışmak isterim. Ekibinde de çok değerli isimler var e, Šarūnas Jasikevičius'un.
Evet, yani şimdi Boston Junior'da da aynı şeyi konuşmuştuk. Bu oyuncular Boston Junior'da belki Bacot'ta tekrar N B A hayalleri kuran oyunculardır. Ve gelip burada istatistik tabiri caizse yapacakları, kasacakları takımlara gitmek yerine belki dakikaların daha sınırlı olacağı ama daha çok gelişip öğrenebilecekleri Fenerbahçe'yi tercih ettiler.
Evet.
Ya bu tercihin arkasında şey yok yani. Yani ben hiç koçu tanımıyorum, koçla hiç konuşmadım. Burada ne olacak bilmiyorum transferleri değil bunlar. Koç mutlaka konuştu, neler istediğini, neler beklediğini söyledi ve oyuncu da kabul etti. Bu işte şu anlama geliyor. Ben öğrenmeye, gelişime buraya geliyorum. Siz bana ne derseniz ben onu yapmaya hazırım. Ve bu sayede ben kendimi daha iyi bir oyuncu haline getireceğim. Ve bu da takıma fayda sağlayacak e, diye düşünüyordur diye umut ediyorum oyuncu. Ki işte e, eğer oyun, koç bu oyuncularla e, bu birazcık da işte bilinmedik ve Avrupa basketboluna uyum gösterme konusunda ne yapacağı bilinmeyen oyuncularla bir başarı elde edebileceğini düşünüyorsa benim gözümdeki ve tüm Fenerbahçelerin gözündeki e, Kredili koçun bu hakkı var. Yani bunu yapabilecek çünkü şimdi şey de soralım. Arda diyor mesela benim oğlum. Naci Davis gitti, onun yerine kimi koyacaksın? Bir tane dört numara söyle diyorum Avrupa basketbolundan. Hadi geleyim oturtayım cep.
Yo yani oyuncu pazarı o kadar daralmış durumda ki Avrupa'da.
Evet yani. Kimi, kimi getirip koyacaksın?
Evet.
Vezenkov'u mu alacaksın? Vezenkov'u alabilir misin? Alamazsın zaten yani.
Yok yani ay bir de oyuncu pazarı o kadar daralmış durumda ki yani herkes artık doğrudan, hatta EuroLeague oynamadan doğrudan N B A'ye gidip işte gelişim liginde e, forma giymeyi tercih ediyorlar. Tabii burada finansal konular da e, ön plana çıkıyor e, ister istemez. Çünkü o aradaki makas artık her geçen gün açılmaya başlandı. Sadece N B A özelinde değil, gelişim ligi yani G League özelinde de e, oyuncular ciddi e, kazançlar elde edebiliyor kontratlarıyla.
Tabii orada ya üniversiteler bile artık oyun, oyunculara para ödemeye başladılar.
Ve artı şöyle, üniversitelerde yanlış bilmiyorsam sen düzelt, e, muhtemelen hakimsindir. iki bin on altıdan yani iki bin on altı iki bin yirmi arası üniversitede e, forma giydin, orada e, herhangi e, finansal bir kazancın söz konusu değil. Geriye dönük de ödeme yapılacakmış oyunculara.
Ha, onu bilmiyordum ben de.
Yo, ben öyle biliyorum. iki bin on altı sonrası için yani geriye dönük iki bin on altı iki bin yirmi dört sene üniversitede okudun. E, bir yandan da işte e, basketbol oynadın. O, e, o zaman oynayan oyunculara dahi e, ödeme yapılacakmış.
Ya işi, Avrupa'nın işi gittikçe zorlaşıyor, burası kesin.
Tabii yani ve e, genç oyuncular da artık daha A takıma çıkmadan muhtemelen e, bursla beraber onlar da e, sadece bizim ülkemizden değil e, bütün Avrupa'dan herhalde e, koleje e, devam edecekler. Yani N C A A'de e, başlayacaklar diye tahmin ediyorum.
Bir şey daha söyleyeceğim. Ee, hem Boston Junior'la hem de Bacot'la alakalı. İşin şöyle bir değişik kısmı da var. Boston Junior bir sene kolej okuyup N B A yapmıştı.
Evet.
Ee, Armando Bacot ise beş sene e, kolej okuyup N B A yapmadı. Yani burada aslında oyuncunun kariyerinden çok oyuncunun potansiyeli ve neler yapabileceğine yönelik bir transfer politikası güdüldüğünü tahmin ediyorum. Yine bildiğim bir şey değil, tahmin ediyorum ama ikisi çok bu anlamda kariyer anlamında birbirinden bağımsız. Ama demek ki onu da alabiliyor, bunu da alabiliyor e, koç ve transfer komitesi. Bu açıdan da biraz daha oyuncu özeline inmekte ve koçun oynattığı basketbolun içerisinde bunlar nasıl değerlendirilecek buna bakmakta fayda var diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Okan yorumların için.
Ben teşekkür ediyorum.
Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Yani konuşsak sabaha kadar konuşuruz ama biraz biraz daha oyuncuyu takımla beraber görüp ondan sonra konuşmakta fayda var.
Tabii biz zaten konuşuruz muhtemelen. <laughs> Evet, fayda var. Çok teşekkür ediyorum. Evet, Mercek Altı'nın sonuna geliyoruz. Fenerbahçe Beko basketbol takımımızın yeni transferlerinden Armando Bacot'ı sevgili Okan Baytın'la birlikte konuştuk. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.